Son zamanlarda seyrettiğim en güzel çocuk filmi. Yani çok yapılmıyor. Hep büyüklere yapılan filmler var. Çok güzel mesajlar veriliyor. Sanırım seyreden aileler buradan küçük örnekler alabilirler. Çocuk olmak ne demek? Çok güzel ifade edilmiş. Böyle bir projenin içinde olduğum için ben de şimdi seyrettikten sonra çok mutlu oldum. Sanırım yaptığım en güzel projelerden bir tanesi diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum Adnan'a bizi davet ettiği için. Umarım inşallah bu film Türkiye'nin en çok seyredilen filmi olur. İhtiyacımız var böyle şey.
Harikulade bir film. Yapana, oynayanlara, yazana, yönetmenimizin hepsinin ellerine sağlık. Özellikle çocuk filmi diye geçiyor ama sadece bir çocuk filmi olmadı. Bence çocukluğunu unutan bizlerin de filmi oldu, yetişkinlerin de filmi oldu. Özellikle pandemiden sonra insanlar, özellikle çocuklarımız evlerden çıkamıyorken, sosyalleşemiyorken tekrardan sinema kültürüyle buluşmaları adına harikulade bir film oldu.
İnsanların yıllardır unuttuğu bir şeyi aslında gün yüzüne çıkartmaya çalışıyoruz. Hepimiz bir zamanlar çocuktuk. Sonra büyüdük ve içimizdeki çocuğu maalesef bastırmaya başladık. Bu filmde çocukların neler yapabileceğini, neler başarabileceğini, nelere imza atabileceğini gösteriyoruz. Bütün aileler gönül rahatlığıyla gelebilir. Bir de şunu fark edeceksiniz. Çocuğunuzu ne kadar frenlediğinizi, ne kadar baskıladığınızı göreceksiniz. Biz bu filmde bunu göstermeye çalıştık.
Valla çok hoş bir film. Bilmiyorum tabii sizin de fikrinizi almak lazım. Ben filmde çalışan bir sanatçı olarak filmi çok beğendim. Montajı çok güzel, yönetmen çok başarılı, efektler hoş, çocuklar çok mükemmel. Hele o yarışma harikaydı. Hatta sunucu Ogeday da çok başarılı. Herkes başarılı yani ben çok sevdim. Çocuklarıyla beraber gidip gezerler, dolaşırlar. O hayal aleminde hep birlikte çocuklar. Mesela benim torunlarım da buradaydı. Onlar çok beğenmişler filmi. Çocukların beğenmesi önemli.
Evet.
Onun için yani güzel bir filmdi.
Aynen öyle.
Tebrik ediyorum yönetmeni, foto direktörünü ve oyuncularını. Sağ ol.
Ben de çok beğendim. Çok güzel mesajı olan bir film. Tavsiye ediyorum çocuklarımıza iyi bir tatil hediyesi olacak.
Ah, çok güzel.
Çok tebrikler.
İyi bir tatil hediyesi olur bu 15 gün için. Teşekkür ediyoruz.
Bütün çekim boyunca ben çok heyecanlıydım. Edison'la beraber çalışmış olmak çok gurur vericiydi. Çocuk filmi olması benim için ekstra tatlıydı. Çünkü yeni anne oldum ben de. O anne olmanın verdiği heyecanla çocuklarla Edison'la çalışmak çok mutluluk vericiydi. Şimdi galada bu filmi izleyince de mest oldum. Ben şahsen çok beğendim. Umarım seyircilerimizin de hoşuna gider. Onlar da beğenirler. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Umarım herkes sever.
Ediz Bey var biliyorsunuz filmimizde. Yani 7'den 77'ye Türkiye'deki her çocuğun ve ailenin ailece birlikte izleyeceği, keyif alacağı çok keyifli bir film olduğunu düşünüyoruz. Herkesi sinemalarda filmimizi izlemeye davet ediyoruz.
Film için ne söyleyeceğim? Filmin benim için birçok duygusal tarafı var. İşte filmdeki yazar dedem de Sakıp Önal. <laughs> Yani benim için çok özeldi. Çocukken ne sıkıntı yaşadıysam ben hepsini filme dökebildiğimi düşünüyorum çoğunu. Samimi oldu. Bizim yorumumuzdan ziyade ufaklıkların yorumu önemliydi. Onların geri dönüşleri de çok güzel oldu salonda. 21 Ocak'ta sinemalardayız. Çocuklarıyla güzel bir sömestr geçirmek isteyen herkesi bekliyoruz.
İzledikten sonra çok tatlı bir enerji bırakıyor insanda. Aslında çocuk filmi gibi gözüküyor ama işte esprileriyle, şakalarıyla büyükleri de filmin içine gerçekten çekebiliyor. Yani biz çok eğlendik. Hatta bir ara çocuklar filme eşlik ettiler falan böyle hani o şarkılarla. Gerçekten çok eğlenceli bir film. Herkese de tavsiye ediyorum.
Çok keyifliydi. Çocukların enerjisine bayıldım. Herkesin emeğine sağlık.
Gayet eğlenceliydi. Bu sömestr tatilinde çocuklar çok eğlenceli bir film bekliyor bence. Mina da çok sevdi. Tekrar arkadaşlarıyla gidecek.
İyiydi, eğlenceliydi, şarkıları çok güzeldi.